Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizinle beraber yılbaşı özel bölümün son gününde son iki video, son iki like son orada da benim bekler var.
Doğru cevap. Kaptanları efsanesiniz gelini. Son on saniye ve pazara izledik. Ankara mı Antalya mı?
Sonradan onları da açacağız. Bu iki oyuncağımızı açacağız arkadaşlar. Bir numara LOL Confetti Pop annem aldı.
Doğru cevap. Ve Karabey Karabağ Balısı
İki numara Aphmau Unicorn seri versiyonu.
Çok güzel. Böylece on dört doğruyla yarışmamızı tamamladık.
Onda halam aldı arkadaşlar. İlk önce Aphmau'la başlayalım.
Tebrik ediyor hepinizi.
Ben onu çok merak ediyorum.
Yeni öğreniyoruz.
Rolde sona kalsın istiyorum.
İzlemeye devam et. Hoşça kal.
Hoşça kal.
Evet. Alttan açacağım arkadaşlar. Daha sabırsızım çünkü ben. Heh. Arkadaşlar bakın.
Böylece programımızın ikinci yarışmasını tamamlamış olduk. Yani yarışmadığımız iki arkadaşımız daha var.
Evet, programın tam ortasındayız.
Zıp zıp ne oldu?
Zıp zıp iyice kötü oldu.
Acaba ateşte mi çıkıyor? Bak.
Zıp zıp, bence sen doktora git.
Çıkmaya da başladı.
Git bir çayı falan iç. Ne dersin?
Biraz kendine dikkat etmen gerekiyor.
Arkadaşlar. Ya arkadaşlar.
Dinlenmen gerekiyor. Biz zıp zıpı bugün çok fazla olmasak mı acaba?
Nadir çıkmadı mı? Çıktı arkadaşlar. Çok
Bence de.
Şimdi arkadaşımızla birlikte merhaba diyelim.
şirinmiş.
Sonra
Maalesef uncommon çıktı arkadaşlar.
Ondan sonra da biraz dinlen istersen, olur mu?
Böyle parıltı varmış kesinlikle.
Peki. Telefonumuz çalıyor mu bu arada hemen?
Çalıyor bence.
Güzel de
Alo.
Alo.
kokuyormuş arkadaşlar.
Emre merhaba.
Hangi? Ve koleksiyon listemize bakıyoruz arkadaşlar.
Alo. Hoş geldin Emre.
Hangisi çıktı?
İyiyim, siz nasılsınız?
Purple Unicorn Cat çıktı.
Teşekkürler. Bize
İyiyiz ama
Çok da mora benzemiyor ama neyse.
geldiniz ama zıp kendini çok iyi hissetmiyor bugün.
Yani mor unicorn kedi çıktı.
Bir şeyler söylemek ister misin Zıp Zıp'a?
Wee.
Mesela geçmiş olsun diyebilirsin.
Wee.
Mutlu olur.
Evet. Arkadaşlar.
Emre.
Şimdi arkadaşlar LOL konfeti pop açıyorum arkadaşlar.
Efendim? Heh, bizi duymuyorsun diye düşündük. Korktuk bir an.
Çok heyecanlıyım.
Teşekkürler Zıp Zıp. Geçmiş olsun.
Emre bizi nereden arıyorsun?
Arkadaşlar daha önceden şu konfeti kısmını açtım ama başka bir yerini açmadım, kusura bakmayın ama.
Niğde'den. Niğde'ye kucak dolusu sevgilerimizi gönderiyoruz.
Selamlar.
Yanında kimler var, kimlerle izliyorsun bizi?
Bantladım böyle arkadaşlar üstünü.
Annem ve kardeşimle izliyorum. Ailene sevgiler gönderiyoruz.
Bandı bozuldu diye. Oo. <laughs> Evet arkadaşlar, patlamamız yaşandı.
Gitmeden önce ben biraz arkadaşlarımla sohbet edelim istiyorum. Çünkü böyle sesi minicik küçük doğru geliyor.
Çok da konfeti kalmamış.
Sohbet edersek
Evet, en güzel olur.
Arkadaşlar hepsi burada, içinde de birazcık konfetimiz var.
Emre, okulda dersler dışında neler yapıyorsun? Kendi alanları neler yapıyorsun? Değerlendiriyorsun? Biraz anlatır mısın?
Arkadaşlar böyle bizim eşyaları, koleksiyon şeyimiz.
Kitap okuyorum.
Burada da çantamız var arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlarımla okul bahçesinde oyun oynuyoruz. Ne güzel.
Hangisi çıkacak?
Çok güzel.
Burada da arkadaşlar koleksiyon listemiz var.
Sanatla ilgileniyor musun?
Bana daha önceden arkadaşlar
Resimle ilgileniyorum.
Resim yapmayı seviyorsun.
Festy B B çıkmıştı.
Bu arada dikkat ettin mi? Arkadaşlarımıza neler yapıyorsun diye sorduğumuzda okul bahçesinde oynadıklarını söylüyor.
Çıkmasını en çok şu veya şu isterim.
Çünkü trafiğe kapalı bir alan değil mi?
Yani Jab
Evet, daha güvenli.
Daha güvenli ve aynı zamanda okulda çok seviyorlar, ayrılmak
Lily veya Pearl Cutie.
Evet.
istemiyorlar.
Pearl. Hmm.
Arkadaşlarımızdan da çok ayrılmak istemiyoruz.
Evet,
Neyse.
Ee, okul bittikten sonra da.
ne güzel.
Bu arada hemen söyledi, bir kez daha altını çizelim. Çok önemli bir hatırlatma çünkü.
Ama bu çıkabilir arkadaşlar.
Böyle trafiğe açık alanlarda kesinlikle ve kesinlikle maç yapmayalım, spor yapmayalım, bisiklet sürmeyelim.
Evet, bisiklet sürmeyelim.
Hatta e, eğer topumuzu Sakın markasından hızlı bir şekilde koşup
Arkadaşlar. Aa,
Koşmayalım.
topunu da almaya çalışmayalım, değil mi?
aa arkadaşlar ben hangisi onu aldım?
Hemen aklımıza biz gelelim.
Koleksiyon listemi hemen.
Çok tehlikeli.
Yok o değil.
Emre, en çok hangi dersleri ileride hangi mesleği seçmeyi düşünüyorsun?
Farklı bir şey arkadaşlar sanırım.
Ben bilimleri ve matematiği seviyorum.
Sanırım en kolay çıkan değil arkadaşlar.
Ne güzel. Büyüyünce ne olacak?
Bu ne? Bu bebek arkadaşlar.
İleride de göz doktoru olmak.
Arkadaşlar en kolay çıkanı ya da arkadaşlar ya arkadaşlar Festive B B ya Aqua ya da Emerald Bay Bay
Biz de çok ama çok başarılı bir doktor olacağına inanıyoruz Emre. Günün ikinci yarışması önce hazır mısın değil misin?
Hazırım.
çıkacak.
Peki, bakalım sıradaki yarışmamız
Vay,
Neymiş?
neymiş?
güzelmiş. Burada bebek var, ayırdım. Sonra arkadaşlar ayakkabılarımız burada. Çok ince olduğuna göre.
Onları
Tanıyalım. Süremiz doksan saniye.
Hayır, kek çıktı.
Hazır mısın?
Hayır. Arkadaşlar o çıkacak.
Hazırım. Süremiz başladı Emre.
Bilmiyorum ne çıkacak arkadaşlar. Şeyin ihtimali yok arkadaşlar Aqua'nın.
Kaplan mı, vatoz mu?
Festive B B veya Emerald B B çıkacak arkadaşlar.
Kaplan. Doğru cevap. Ördek mi, martı mı?
Yani Emerald Baby'miş.
Martı.
Daha iki paketimiz var arkadaşlar.
Evet, doğru cevap.
Son iki paketimiz.
Sakar Mete mi, Aşkos mu?
O çıksın.
Sakar Mete.
Kim çıkacağına bakmayacağım arkadaşlar.
Doğru cevap. Aslan mı, yengeç mi?
Yok, bu kalsın.
Yengeç.
Son bir paketimiz var çünkü.
Dört doğrumuz var.
Bütün paketleri açtım ben.
Tibet sığırı mı, deve kuşu mu?
Heh.
Tibet sığırı. Doğru cevap. Kırlangıç mı, kuyruk?
Neyse arkadaşlar. Tamamdır.
Kırlangıç.
Ayakkabılarımızı çıkardım. Şimdi burayı düzenliyoruz.
Çubuk olacaktı. Sincap.